Sevgili bahçe severler, Almanya'dan herkese merhaba. Bugünkü konumuz bahçemizde bulunan bitkilerin veya saksılarımızda bulunan bitkilere bulaşan haşeralar ve o kırmızı örümcekler hakkında. Ben kimyasala karşıyım ve bu böceklerden nasıl kurtulacağım diye internette araştırmalar yaptım ve bunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Arkadaşlar, bunlardan kurtulmanın çok güzel bir yolu var. Hem de çok doğal. Bunları size anlatacağım. Doğanın kanunda var. Ya bu canlılar bir şekilde beslenecek. Ama bizim bahçelerimizden beslenmesin. Neden? Çünkü domateslerimize zarar veriyor, salatalıklarımıza zarar veriyor, kabaklarımıza aynı şekilde, çileklerimize, biberlerimize, ya fasulyelerimize, aklımıza daha ne gelecekse, evde yapmış olduğumuz neyimiz varsa hepsine zarar veriyor. Ve ben buna dur demek istiyorum. Size burada göstermiş olduğum ısırgan otunun faydaları saymakla bitmez. Burada görmüş olduğunuz bizim Türkiye'den getirmiş olduğumuz bu ısırgan otlarının faydaları neler mi? Isırgan otu böreği yapıldığında da güzel. Ama benim size anlatacağım konu bahçemizde zararlılara karşı mücadele etmek için ve de doğal gübre olarak kullanılan ısırgan otu özünün faydaları. Sert kokusuna rağmen etkilidir ve hazırlaması çok kolay bir ilaçtır. Isırgan otunun suda bekletilerek elde edilen suyu çiftçiler tarafından organik ürünlerde tarım ilacı olarak kullanılıyor. Hiçbir katkı maddesi kullanılmadan elde edilen ilaç, yağmurlama ve sulama yöntemiyle sebze, meyve ve çiçeklerinize dökülerek kırmızı örümcek veya yaprak bitkilerin ölmesine neden oluyor. Bu uygulama ile hem toprak korunuyor hem de ürün verimliliği kalitesi yükseliyor. Isırgan otu azot bakımından zengindir. Bitkilerin gelişimini teşvik eden ve bazı hastalıklara karşı dirençlerini artıran etkili bir gübredir. Isırgan otu suyu günümüz tarımında kimyasal ilaçlara eşdeğer bir çözümdür. Birçok özelliğinin yanı sıra bitkide fotosentezin artmasına, güçlü bir kök yapısına ve topraktan besin alımına daha rahat etmesine yardımcı olur. Bitkinin büyümesi, gelişmesi için gerekli olan mikro elementleri ve besinleri kullanıma hazır bir şekilde sunar. Topraktaki yararlı bakterileri popülasyonunu arttırır. Elma iç kurduna karşı da kullanılır. İlave bir etken madde Arap sabunu katılarak iç kurtlar ile de mücadele edilir.
Kırmızı örümcekler ve yaprak bitleri ağaçların yapraklarına bitki öz suyunu emerek ve zehirli madde salgılayarak zarar yaparlar. Şiddetli zarar gören yapraklar kurşun veya gümüş rengini alırlar. Kırmızı örümcek ve yaprak biti zararı görmüş yaprakta damarlar boyunca renk bozulması başlar ve yapraklar zamanla dökülür. Başlıca kiraz, elma, armut, nektari, vişne, erik, kayısı, badem, diğer meyve ağaçlarında sebze veren domates, salatalık, kabak, patlıcan gibi ve güllerde, çiçeklerimizde zarar yaparlar. Yaprak bitlerinin kanatlı ve kanatsız türleri de vardır. Bahçemize güllerimiz çeşit çeşit renkli çiçek açan birçok bitkinin de bu böceklere yakalanabilirler. Fotosentez yapamayan bitkiler gelişemez ve büyüyemez. İşte arkadaşlar, örümcek ve yaprak bitlerin bizim bahçemizdeki meyve veren, sebze veren ağaçlarımıza verdikleri zararlar bunlar. Bunlardan korunmanın doğal yöntemlerini her zaman destekliyorum. Siz de lütfen kimyasaldan uzak durun ve doğal yöntemlerle çiçeklerimizde, meyvelerimizde bunları kullanarak çözümler oluşturun. Sizlere ileride bunları da anlatacağım.
Size yardımcı olabildiysem ne mutlu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda bunun nasıl yapıldığını göstereceğim. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize bakın.